Sevgili takipçilerim, evet artık Uranüs Mars, o hep beklediğimiz, söylediğimiz Algol'la kavuşan Uranüs Mars kavuşumuna doğru gidiyoruz. Zaten Uranüs Boğa burcunda bulunan Algol sabit yıldızıyla kavuşumla ve şimdi Mars'la kavuşuma doğru gidiyor. Şimdi bu, bu konuyu biraz açmamız gerekiyor. Çünkü herkes astroloji bilmiyor. Şimdi yukarısı böyle parsel parsel düşünün. E, takım yıldızlar var ve o takım yıldızların içinde, yani modern seksen sekiz takım yıldız var. E, bunların içinde Perseus takım yıldızı olan e, bir kahramanın, bir Yunan mitolojisindeki bir kahramanın adını almış e, kahraman takım yıldızı da denebilir. Orada e, yirmi altı derece Boğa burcunda bulunan Algol diye bir e, sabit yıldız var. Buna aynı zamanda Medusa'nın başı da diyorlar. Çünkü biliyorsunuz ya da bilmeyenler için tekrar hatırlatalım. Burada Perseus'un, yani bir kahramanlık destanı olarak tanrılardan destek alarak biraz kurnazlıkla Medusa'nın başını, ölümsüz olan Gorgonlardan Medusa'nın başını keserek onu alıp Andromeda adlı zincirlenmiş bir prensesi kurtarıyor. Çünkü Medusa'nın mitolojiye göre baktığı her obje taş kesiliyor. Dolayısıyla Medusa'nın başını da kullanarak, ki buna Algol diyorlar, yani kesik bir baştan, kafadan bahsediliyor mitolojik olarak, efsane olarak, kahramanlığıyla bu zincirlenmiş prensesi kullanıyor, kurtarıyor. Şimdi burada tabii ki bu Algol'la kavuşan, yani yirmi altı derece Boğa burcunda bulunan Algol sabit yıldızı astroloji camiasında pek sevilen, hani korkulan bir sabit yıldız. Dolayısıyla orada temas eden gezegenler, kavuşumlar biraz e, dünyada hani bazı olaylara istatistiksel olarak da baktığımızda e, biraz tedirgin edici e, durumlar veriyor. Çünkü dediğim gibi burada bir e, uçan atın üstünde, değil mi? Pegasus'un üstünde, uçan atın üstünde Perseus adlı bir e, mitolojik kahramanın Medusa'nın başını e, kullanarak yaptığı bir kahramanlık destanı da var aynı zamanda. Buna dikkat çekmek isterim. Şimdi burada evet tehlikeler, şiddetler, evet bunlar var ama bir kahramanlık destanı da olabilir. Özellikle Mars erkekleri de anlattığı için mitolojide ve hareket eylemi de anlattığı için Uranüs'le kavuşumda kahramanlık yapan erkekleri de düşündürebilir. Burada özellikle boğa burçları, hani son derecelerinde özellikle yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve otuza kadar giden derecelerde olan e, boğa burcu kişilerine, e, güneşleri ya da kişisel gezegenleri boğa olan insanların biraz daha dikkatli, temkinli olması gerekir. Aynı zamanda akrep karşısında olduğu için kova ve aslan, yani sabitler dediğimiz alanlarda dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi burada ne bekleriz? Öyle, özellikle on Temmuz'la yirmi Temmuz arasında bu kavuşum çok daha hızlı olacak, çok daha e, görünür olacak. Aslında bunun etkileri başladı. Çünkü aslında boğada, boğa biraz harekete geçmekte zor. E, kendi zamanında hareket etmeyi seven bir enerji değil mi? Mars boğada böyle hemen hadi şimdi yapalım enerjisi değil. Ama Uranüs'le kavuştuğunda evet, beklenmeyeni beklemek için kesinlikle e, bu düşünülür. Savunmaya yönelik biraz böyle patlamalar, öfke patlamaları, saldırganlık. Hani Uranüs'ün etkisiyle biraz düzen bozan, isyan, isyankar, bağımsız enerjiler olabilir. Böyle öfke patlamaları geldiğinde hemen bizleri bu yayınları hatırlayın ve en azından gökyüzünde evet bir şeyler oluyor. Burada hani neyi seçiyorum? Öfkelenmeyi mi seçiyorum, patlamayı mı seçiyorum, yoksa bir dakika durup bakmayı mı seçiyorum? Hepsi seçenekler artındığında. Özellikle isyankar enerjilere karşı temkinli olmamız gerekiyor. Bir de tabii burada Algol'le kavuşan bu Uranüs, evet hani doğa anayla alakalı, özellikle toprakla alakalı e, enerjileri de barındırır. Yani kitlesel olaylarda da istatistiksel olarak bakıldığında evet dünya astrolojisinde hani çok hoş olmayan olaylar yaşanmış mı? Kesinlikle e, yaşanmış. Hani şiddet olayları, şiddete maruz kalma, şiddet uygulama isteği, dürtüsü. Unutmayalım ki her dürtü hepimizde var ama insan olmanın özelliği bunları kontrol edebilme ya da seçebilme özgür irade yasasıyla gerçekleşiyor. E, Fakat ben buna hep pozitiften bakmayı tercih edenlerdenim. Tarih öncesi buluşlarla alakalı, özellikle toprak altıyla alakalı değişik buluşlar, enerjiler devreye çıkabilir diye düşünüyorum. Ee, sanatsal olarak özellikle boğa sanatı da anlatır, yeme içmeyi de anlatır. Yemek içmekle alakalı, sanatla alakalı, mimari ve tasarımla alakalı büyük buluşlar, icatlar da bekliyorum. Zaten Uranüs boğada bunu vaat ediyor, unutmayın. E, ve tabii ki burada e, ruhsal olarak hani vicdanlarımızın test edildiği bir dönem. Zaten Satürn de balıkta. E, acımasız olmak, zorba olmak, zorbalık temalarının çok üstünden geçildiği zaman dilimlerindeyiz. Hangisini seçiyorsunuz? Yine tabii ki size kalmış. E, hep savunma isteği, hep böyle bir e, gün gösterme isteği, e, had bildirme isteği çok yoğun gökyüzünde. Aman dikkat diyorum. Hangisini seçenlerden olacaksınız? Yine size kalmış. Zaten kader planınızda ne varsa onu yaşayacaksınız. Bunu unutmayın. Ama bunları dönüştürebilmek, yumuşatabilmek en azından astrolojiyi kullanarak mümkün mü? Evet, mümkün. Ee, burada öfke patlamalarına dikkat, dediğim gibi bağımsızlık, isyankar enerjilere dikkat. Ee, özellikle sıra dışı erkeklerle alakalı marjinal, değişik haberler alabiliriz. Ama küstahlık enerjilerine, isyan enerjilerine, ani kazalar, ani tesadüflere karşı da uyanık olmamızda e, fayda var. Aptalca cesaret, aptalca kahramanlık dürtülerine karşı dikkat. Çünkü burada Perseus takım yıldızındaki bu Algol bir kahramanlığı da anlatıyor. Böyle bir kahramanlık istemek, bir özgürlük savaşçısı, bir şey yapmak dürtüsü de çok yoğun olabilir. Enerjiyi hemen başka tarafa e, kanalize edelim. İddiacı, düşüncesiz davranışlara, hareketlere dikkat. Bakın etrafınızda böyle insanlar var. Yine aynı taktik, uzaklaşın, seçmeyin, seçmeme e, hakkınız var. Bunu unutmayın. Ama e, ben yeni icatların da yolda olduğunu, aslında hepsinin çoktan bulunduğunu, sadece görünür olmayı beklediğine inananlardanım. Öncü, buluş, icat enerjileri de çok yoğun. Bunu unutmayın. Lütfen kendiniz üstüne çalışın. Kendiniz üstüne çalıştığınızda, enerjiyi kendinize kanalize ettiğinizde çok daha büyük açılımlara açıldığınızda lütfen unutmayın. Kucak dolusu sevgiler.